Değilim.
Değil.
Değil. Yani bir bakın, bir Orta Doğu'ya bir bakın ya. Ne hale geldik yani. Yani getirdin de benim çocuğum gidiyor ta Şemdinli'de, Şırnak'ta orada askerlik yapıyor. Getirmişsin orada gençler akşam işte kafede orada burada nargile içecek, keyfini yapacak. Ya olmaz öyle bir şey ya.
Nasıl görüyorsun gidişatı abi?
Valla gidişat hiç iyi değil.
Emeklisin, 7,5 alıyorsun.
Hiç iyi değil. Allah sonumuzu hayretsin. Ne diyeyim? Yani gidişatın, hadi ben alabiliyorum. Eleştiriyoruz. Evet, ben Yıldırım bölgesinde oturuyorum. Eleştiriyoruz, eleştiriyoruz. Seçime de geldiği zaman bakıyoruz %50'nin üstünde çıkıyor.
Yine oy alıyor.
Ben anlamadım yani. İnsanları da anlamadım.
Hem şikayet ediyorlar.
Yani bir gaz, yani çok affedersin şimdi çekim yapılıyor. Yani bir 70 lira bir gaz parası dedi, boru döşediler bize. Ne olacak? Ha bir yılbaşından sonra bir görelim gelelim.
Bize döşediler diyorsun burayı.
Ya tabii döşediler yani.
Ama doğalgaz buldu, petrol buldu, dedi.
Ya ne bulduk ki?
Gabar'da.
Ne oldu? Ne oldu?